Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Utku. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare Rams Threat Hunted görevini yapıyoruz. En son bug görevini yapmıştık. Bok görevini yapmıştık. Şimdi bu görevi yapacağız. D2 Western Russia. Russia.
What the bloody hell is that? Incoming missile. Hang on!
Eyvah. Gittik biz. Biz gittik ki. Koşuya bak.
We're still in one piece.
<laughs>
Get up. Come on, we need to get moving before the search parties get here. Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Bugger. All right, the extraction point's not far from here. Let's move out.
Hı.
Bravo 6, this is base plate. AC-130 gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Copy. Bravo 6 out.
An AC-130, eh? Haven't worked on one of those in a while.
Sir, vehicles coming from the north.
Get under that bridge. Move it. All right, let's move.
Evet.
Hold up. We've got company.
Ne oluyor lan? Yaşlıya şiddet mi yapıyorsunuz lan? Bırak lan adamı. Ölmüş.
Area clear. All right, let's keep moving. Spotlight, hit the deck. Stay down. Stay down.
Görür ki. O kadar silah var, parlar.
The heli's moving away. Let's go.
Aa, geldi askerler. Ne yapacağız?
Contact 6 o'clock.
Bak.
Return fire.
Görmemeleri imkansız oğlum orada. Oha, ölmemiş. Ölmemiş. Yine ölmedi. Ölümsüzlük totemi var. <laughs>
Gaz will hold them off. Get that basement door open now.
Aç şurayı. Lan yanımıza kadar gelmişler.
Go, go! What the bloody hell are you waiting for? Get down those stairs!
Kapat kapat.
So, take point and scout ahead for an exit.
Ne oluyor oğlum? Sakin. Ya ben bakmadım ki, bana niye flashback geldi? Nikolay çıksana ya. Evet hocam, devam ediyoruz. MP5 mi? Dur ben onu alırım. MP5 güzel silahtır.
It's too quiet. Where the hell did they go? Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Stay sharp.
Ne oldu? Adam geliyordu ama aa, köpek ya. O köpeği bıçakladım. Evet, devam. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Adam varmış orada. Hocam salın beni. O mermi oraya nasıl geçiyor? Nasıl? Hile mi? Hile. NPC hile hocam.
Ay Nikola. Ya. Abi adam sandım ya. İsim sonunda mı gösterilir öyle ya?
Stay sharp.
Dur burada köpekleri bir alalım. Bir. Lan ölmedim. Uzak dur benden köpek. Kedim yanıma geldi. Dur durduğun yerde. Seni. Uzak menzil.
Hold on, the helicopter's back. It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on. Move.
MP5 ya adam. Silahların en iyisi.
Hold up. The sentry's on the bridge up ahead. Stay out of the spotlight. Let's move, but stay low.
Buradan fark edilmeden geçmeye çalışacağım. Normalde çatışıyoruz. Fark edilmemeye çalışacağım. Ha, fark edildik. Hem de açıkta.
Mermi bitiyor bir dakika. Aslında bunun mermisi bitsin ya. Yenisini buluruz da onunkini bulamayız. Çünkü Ruslar onu kullanmıyor hiç. Koş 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 koş. Aa koşma. Ne bombası atayım bir tane kaçayım. <laughs> Evet, bombası bayağı işe yaradı. Aa, el bombası. Silah düşürmedim. Ha. Vallahi silah düşürmemiş. Evet arkadaşlar, silah düşürmeyen ilk asker. Devam ediyoruz. Evi alıyorum. Okey, evi aldıktan sonra kolay. O silahtan duman çıkıyordu. O derece bir ıslanmış. Ay ıslanmış diyorum, ısınmış. Sıkıyorlar da. Oo pompalı. Bam bam girişeceğim bir dakika. Neredesiniz ha? Hani hemen gelince kaçtılar. Ben gelince kaçtılar. Ben öldüm mü? Ölmüş. Sen de ben gelince kaçacaksın. Sen. Bir dakika. <laughs> Birazcık fazla yüreklendik. Gerçek hayatta olsa ölmüştük oğlum şu an. Öyle bakayım. Adamları uçuruyorum. Öf. 360 atabiliyorsun artık adamın. Bence sevinmelisin. Aa, şu sıkıyor. Onun gitmesi lazım. Şuradan geçeceğiz. Bu yol bu arada gizli. Bunu çoğu oyuncu bilmiyor yani. Hani öyle. Aynen. Çok güzel. Sonra ben seninle de uğraşayım. Sen de zaten alan emri. De bir dakika. Olmadı. <laughs> Pek başaramadık ya. Vallahi başaramadık. Helikopter sıkacak buradan ya. Burada uğraşmaya değmez. Çok zorlanır. Bak orada paşa paşa duruyor. Bak öldü. En iyice bak ki öldü hem de. Öf. Öf. Artık Michael Jackson'ın Smooth Criminal şarkısını yapabiliyorsunuz. Bana teşekkür edin.
Utku sayesinde de o kadar başarılıyım de diyeceksin. Çünkü zorundasın. Hop ya. Oo, adam arkadan mı gelmiş, önden mi gelmiş belli değil ya. Vallahi Allah akıl fikir versin diyorum arkadaşlar. Koş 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 koş. Şuradan da koş. Evet, Michael Jackson olabilen askerlerimiz var burada biliyorsunuz. Bak öldü, bak Michael Jackson gibi öldü. Au, ya. Au, dın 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 dın, sen de öl. Ama bir dakika. Dum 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 dum. Helikopterden sıkıyorlar. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Dur uçak. Ölüyorduk. Boom. Kapıyı arkasına sıktım da aa ölmedi. Ha. Nasıl ölmedi ya? Sen de öl. Sen bana sıkıntı çıkarıyorsun, sen de öl. Ama benim kaçmam lazım. Bir el bombası attılar. Bir de bir mermiye gideceğim, bekle. Dur sen, dur dur. Attın. Öldüreceğim evet. Ölmedilerse benim adım ne?
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn.
Oy. Pompalıya güveniyorum. Hocam benim pompalıya güvenim tam ya. Öyle diyeyim. Nerede helikopter? Orada. Ya gitti. Dönecek dolaşacak, ben öyle sıkacağım. Bak geliyor. Gel artık, gel. Direkt atıyoruz yalnız, bizdeki rahatlık.
Bloody hell! He's popping flares! This won't be easy. So, grab another Stinger.